Allah'ın Zatî ve Sübûtî Sıfatları. Zatî, yani tenzihî sıfatlar. Bunlar yalnızca Allahu Teala'ya mahsustur. Hiçbir mahlukta bulunmaz ve Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih eder. Vücûd. Allah vardır. Varlığı zarurîdir. Kıdem. Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. O, ezelîdir. Beka. Allah'ın varlığının sonu yoktur. O, ebedîdir. Vahdâniyet. Allah birdir, tektir. Ortağı ve benzeri yoktur. Muhalefetün lil hevadis. Allah, sonradan yaratılan hiçbir şeye benzemez. Kıyam bi nefsihi. Allah var olmak için hiçbir şeye muhtaç değildir. Kendi zatıyla kaimdir. Sübûtî Sıfatlar. Bunlar kemâl sıfatlarıdır. İnsanlarda sınırlı ve eksik olarak bulunabilir, fakat Allah katında sonsuz, tam ve mükemmeldir. Hayat. Allah diridir, hayat sahibidir. İlm. Allah her şeyi bilir, onun bilgisi ezeli ve ebedidir. Semiye. Allah her şeyi işitir, hiçbir şey ona gizli kalmaz. Basar. Allah her şeyi görür, görünür, görünmez hiçbir şey onun nazarından saklı değildir. İrade. Allah dilediğini diler, dilemediğini murad etmez. Kudret. Allah'ın kudreti her şeye yeter. Hiçbir şey onun kudreti dışında değildir. Kelam. Allah konuşur, kullarına vahiy ve ilham ile hitap eder. Tekvin. Allah yaratandır, yoktan var eder, dilediğini dilediği şekilde yaratır.